Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ey güzel Allah'ım, an itibariyle Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Hazretlerinin benim evimle minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir diye tavsif buyurmuş olduğu bu özel ve güzel mekandayız. Bu özel ve güzel mekandan kutlu arz parçasından Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Hazretlerinin hemen huzuru maneviyesinden yanından sana yalvarıyoruz. Ne olursun Allah'ım bizlere, nefislerimize, yavrularımıza ve tüm aile efradımıza ve ümmeti Muhammed'e beş vakit namazı sevdirt ve kıldırt ya Rabbi. Neslimizde ve zürriyetimizde namazsız ve imansız bir tek fert bırakma ya Rabbi. Namaza olan hassasiyetimiz oldukça gevşedi. Ne olursun Allah'ım, Müslümanız dememize rağmen İslam'ın temel direklerinden birisi olan namaza gereken hassasiyeti göstererek gerçek manada sana kul, Habibi edibine ümmet olabilme şerefini elde etmiş olanlardan eyle ya Rabbi. Namaza karşı olan lakaytlığımızı, duyarsızlığımızı şuura dönüştür Allah'ım, bilince dönüştür Allah'ım, imana dönüştür Allah'ım, uygulamaya dönüştür Allah'ım. Ailelerimize, yuvalarımıza, hanelerimize mutluluk ve saadetler ihsan eyle. Bedenlerimize sağlık, sıhhat, afiyet ver. Kazançlarımızı helalinden bol ve bereketli eyle. Ümmeti Muhammed'i lime lime olmuş durumdan kurtar. Kur'an ve sünnetle tekrar birbirlerine bağlanmalarını, birbirleriyle kucaklaşmalarını ve farklı bedenlerde tek ruh gibi hareket etmemizi nasip eyle ya Rabbi. Kur'an davası için, iman davası için, insanlığın huzur ve saadeti için faydalı işler yapan teşkilatımızı, idarecilerimizi, üyelerimizi, sempatizanlarımızı, velilerimizi, öğrencilerimizi, bütün tebaamızı hem dünyada hem ahirette mahzun eyleme, mamur eyle ve memnun eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Ey güzel Allah'ım, Efendimizin mihrabına bakarak sana yalvarıyorum. Ne olursun Allah'ım, Allah davası için çalışan teşkilat müntesiplerimizi, tüm ümmeti Muhammed'i zaferden zafere koştur. Hak ve adalet ilkelerinden ayrılmadan gerçekten ihsan derecesinde görevlerini ifa etmelerini nasip eyle. Bizleri de nasipsizlerden eyleme, unutulanlardan eyleme. Özellikle ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik anlayışı ihsan eyle.
Bu cennet bahçesinde bulmuş olduğumuz huzuru hayatımızın her safhasında da bizlere ve tüm ümmeti Muhammed'e nasip eyle. Ailelerimiz arasında aramış olduğu mutluluğu, huzuru, saadeti bulamayan, eksikliğini hisseden, iliklerine kadar tir tir titreyen nice ailelerimiz var, yuvalarımız var. Ne olursun Allah'ım, onların arasını da Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ve mübarek eşlerinin, o temiz annelerimizin arasına koymuş olduğun ülfetle, muhabbetle, aşkla, sevgiyle ve anlayışla, saygıyla onların arasını da örüver Allah'ım, örüver Allah'ım, örüver Allah'ım.